Türdeş K ve L sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekilde verilmiş arkadaşlar. K ve L sıvılarından eşit kütlelerde alınıp elli beş santimetre küplük bir kap dolduruluyor. Kabın boş ağırlığı da arkadaşlar altmış gram verilmiş. Bu soruda arkadaşlar çok fazla işlem yapmayacağım. Grafik üzerinden göstermeye çalışacağım. Şimdi dikkat edin şurada on beş santimetre küp K altmış gram. Bunlardan eşit kütlede alabilmek için otuz gram L yerine kaç gram almamız gerekiyor arkadaşlar? altmış gram alabiliriz. Peki otuz gramı kırk santimetre küpse arkadaşlar L otuz gram, bakın oran orantı yapıyorum. otuz gram L yirmi santimetre küp ise altmış gram L kaç santimetre küp yapar arkadaşlar? kırk santimetre küp yapar. Peki. O zaman biz altmış gram L'yi kaç ne bulduk? kırk santimetre küp. Peki K zaten on beş santimetre küpü kaç gramdı arkadaşlar? altmış gram. O zaman altmış gram K on beş santimetre küpe mi denk geldi? Peki bakın arkadaşlar, toplam hacim elli beş santimetre küp yaptı. Kabımızın hacmi ne kadardı arkadaşlar? elli beş santimetre küptü. K ve L altmışar gram oldu. Kütleleri de yine ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. O zaman şöyle yazalım. altmış gram K, altmış gram L. Kabın kendi ağırlığı ne kadardı arkadaşlar? Bakın burada yazıyor. altmış gram kabın ağırlığı. Hepsini toplayacak olursak arkadaşlar cevap yüz seksen.